Bunların kolları diğerlerinden farklı, yani bu daha güçlü. Niye yanıma mı geleceksin? beş yüz tane abi yazmış bu arada. Bu hala normal duruyor. Tamam. Şimdi kolu bir yere ekleyebiliyor muyum? Yani yeni bir şey açacak mı yoksa şu an bildiğimiz yerlerden mi? Güzel. Niye güzel? Şu an yapacak bir şeyim yok. Karga anahtarı, akrep. Bunların açacağı bir yer yok. Ha tamam. İnşallah yol söylersin.
Did you find it?
Yeah, I got it.
Evet buldum. Gerçekten bu şeyi serum yaparız sağlayayım.
Are we really gonna be able to make serum with this thing?
It'll be fine. After we make it, we can get out of here. Together. I'll be waiting for you in the trailer.
Karavanla mı?
All right.
Abi çünkü Türkiye'yi gezeceğiz mi? Tamam, Türkiye'yi gez. Ama beni şans eseri bul. Şimdi yolda karşıma bir şey çıkacak, ben inanıyorum. Gündüz mü olmuş da ışık mı yanıyor? Siz hala Discord'da mısınız? Bakayım. Hani karavanda buluşuyorduk. Sen gelmemişsin.
At linkine abone olun.
Now, where the hell are you? You know, never mind. We only need the head, and you've got it. And this is gonna help Mia and me, right?
Hey, buddy. I thought you should know. I decided that Zoe needed a time out.
Zoe'nin mola ihtiyacı var.
She and Mia are here with me. And they're keeping each other company.
Just let them both go! What do you need them for?
Nuh-uh-uh, that's family business, Ethan, and not your concern, understand?
Bu arada ses sadece sol kulağımdan geliyor. Şimdi fark ettim, telefonda konuşma gibiymiş. Onu düşünememiştim.
<clears throat> Now, if you want the head, feel free to come by any time and I'll give it to you. But only if you participate in a little, uh, activity I put together just for you.
<laughs> Sana özel oluşturduğum küçük aktivite.
What activity?
Oh, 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 I know you're excited, but don't worry. It's not going anywhere. First step I need you to take, <laughs> partner, is for you to take a peek inside the fridge in the trailer there.
Fuck you!
Oh, come on now. Don't be like that. You want to have some fun, don't you? Now, look in the fridge.
Bir saniye. Nereye gideceğimi söylemiş miydi acaba ya? Altyazıyı okumadım ama. Karavandaki buzdolabına bak. Roblox'u kırlar bastı. Şu ağız, şu burun da gerisi ne? Kesim odası neredeydi ki?
Şerif yardımcısının kesim odasındaki cesedini bul. Abi Roblox'un en ünlü, en korumalı oyununu hacklediler ve korkunç şeyler koydular. Bilemem artık. Oynamıyorum çünkü. Kesim odası neredeymiş? Onu düşünüyorum şu an. İnceleme odası falan mı acaba? Neyse aşağı bir inelim. Kesim odasına ne taraftan gidiyorduk ki? Süper. Şuradan değil miydi? Sen burada mıydın ya? Biz seni gittin sandık. Buradayım, buradayım. Biz de buradayız. Yuvarlak çizdim. Lan mouse'a ne oldu? Heh, tamam. Kesim odası deyince aklıma... Sen buraya kadar geldin mi? Lan yaratık gelmiş. Ben görmedim onun geçişini. Teyzeye yak direkt mi? Teyzeye neden alıp veremediğim var.
Kesim odası deyince aklıma burası geldi. Aklıma geldi. Şerif mi yazıyor? Şerif yardımcısı kesin. Şerif yardımcısı burada asılı duruyordu ya. Ha, buradan indirmişler aşağı. Tamam, şimdi hatırladım. Mide bulandırıcı pis bir koku var. Çoktan çürümeye başlamış. Ama bunun kafası yok. Oğlum elini nereye sokuyorsun öyle?
Sorry, buddy.
Üh. Midem bulandı.
Uh, uh.
That pretty little thing will help you find the two key cards you're gonna need to join the party we're having.
O küçük sevimli şey burada yaptığımız partiye katılmak için ihtiyaç duyucun iki anahtar.